Vaat edilmiş toprakları o nasıl söyleyeyim yani böyle bütünüyle alacak olan Mehdi'dir. Yani Moşiyah'tır. Moşiyah'tan önce Musevilerin böyle bir toprak bütünlüğünü kontrol altına almaları bir konu yok. Yani bu olmaz. Yani hiçbir Musevi bunu kabul etmez. Şu an sadece kendi topraklarını rahat etmek istiyor, o kadar. Yani oraya Kürtler yerleşecek. İşte Kürtlerden kasıt PKK yani. Kürt değil de PKK. Sonra da PKK'lıları İsrail kovalayacak. Sonra da oraya vaat edilmiş topraklara yerleşecekler. Böyle bir şey yok. Yani bu Musevi inancına karşı. Musevi inancında Moşiyah Mehdi gelir. Mekke Medine'ye kadar hakim oluyor. Türkiye'nin güneydoğusu hepsi onun içine dahildir. Kıbrıs, bütün Mezopotamya, her yer. Bu Müslümanlara, yani İsrailoğullarını temsil eden Muhammed Mehdi'ye Allah tarafından lütfedilecek topraklardır. Bu bölgede Museviler, Müslümanlar, Hristiyanlar huzur içinde yaşayacaklardır. Konu bu. Yoksa İsrail gelecek, burada işgal edecek. İsrail zaten 3 milyon falan. Yani bu kadar milyonlarca kilometre kare toprakta İsrail nerede Musevi bulsun da oraya yerleştirsin? Her 30, 40, 50 kilometrede bir Musevi konması lazım. <laughs> Her 50 kilometrede bir Musevi. Ya bu size mantıklı geliyor mu? Olmayacak iş.
Bütün dünyadaki Musevilerin toplamı 14 milyon.
Tabii bir avuç Musevi var İsrail'de.